Minecraft'ı bazen normal bir şekilde oynamak insanın canını sıkabiliyor. Peki bu durumu komut bloklarıyla değiştirsek? Komut blokları ile istediğimiz her bloğa farklı görevler vesaire ekleyebiliyoruz ve çok daha fazlasını yapabiliyoruz. Evet, bugün sizlere eğlenceli birkaç komut göstereceğim. Eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Evet, gelelim şimdi komutları inceleme. Bu komut daha çok Minecraft'taki mobları etkiliyor. Bu moblarla alakalı bir komut. Hemen girelim. Komutumuz bu arkadaşlar. Execute as koyduk. At e run data modify entity, sonra tekrar at s, sonra health, bu canını ayarlıyor. Health set, ondan sonra values, value'sunu da sıfır nokta beş yapıyoruz. Ve bunu always active ve repeat yaparsak bu artık sürekli çalışmış olacak. Şimdi mesela Enderman'e vurursak Enderman anında ölecek ama sen bir kaçma buraya. Gel bakayım sen bunu. Mesela şimdi random şöyle bir canlı spamlayayım. Mesela domuz spamlayalım. Domuzu koydum. Ben bunu vurduğumda anında ölecek. Çünkü bu mobun, e, daha doğrusu etraftaki bütün mobların canı sıfır nokta beşe ayarladık. Mesela Ghast'a deneyelim. Evet, bu şekilde gördüğünüz üzere şey yapabilirsiniz. Bu herhangi bir e, mobda geçerli olabiliyor. Mesela zombi zaten yanarak ölecek. <laughs> Mesela bu şekilde de şey yapabiliyorsunuz. Evet, bu komut da bu şekildeydi. Tabii başka komutlar da var size göstereceğim. Hemen şöyle diğer komutlarımıza geçelim. Evet, bu sefer böyle bir komutumuz var. Yine execute at. Bu her komutta execute zaten hani oyunun içerisine bir e, nasıl desem kod ekliyoruz aslında. Bu execute onun gibi bir şey zaten. Execute at, e, nerede olacağını belirtiyoruz burada. At e, e, sonra şu işaretler ismini unuttum şu an. Type eşittir snowball. Bu snowball arkadaşlar e, kar topunu item'ını hedef gösteriyoruz. Burada kar topuna belirli görevler verebiliyoruz. Unless block, ondan sonra şu dalga işaretleri, ikinci dalga işaretinin yanına eksi bir koyuyoruz. Ve sonra şuraya air run set block, yine üç dalga işareti ve snow yazıyoruz. Bu snow bizim hani kar topunu atacağımız zaman e, attığımız bölgenin neye dönüşeceğini söylüyor. Mesela yani şöyle göstereyim hemen. Şuradan bir tane snowball aldım. Bakın mesela atıyorum. Ama ne oluyor lan ha? Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde attığımızda şöyle bazen çalışıyor, anlamadım. O biraz sıkıntılı. Bloğu algılayamayabiliyor. Tam bloğu. Böyle garip bir olay var. Bu şekilde attığınız her yer işte böyle kar kütlesine çevirebilirsiniz. Bunda böyle bir olay var işte. Tabi bu ikisi birleşmiyor.
Evet, tabii kar topuna başka görevler de yükleyebiliyoruz. Mesela burada air run yerine şurayı silip, pardon gene air run yazıyoruz, doğru. Air run yazıp summon T N T yazarsak, e, direkt dümdüz T N T yazıyoruz. Minecraft T N T yazmıyoruz. Bu şekilde yazarsak da e, attığımız her kar topu e, yeri patlıyor. Yarım milisaniyeliğine böyle bir T N T spamlanıyor ve o T N T anında patlıyor. Yani şu. Evet, bu da bu şekilde. Bunu istediğiniz kadar eğlence şeyini hani oyuncağına çevirebilirsiniz. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde böyle eğer bir mağaranız falan ne bileyim veya dağı falan delmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Evet, bu kar topu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu istiyorsanız başka şeyler de verebilirsiniz. Mesela kar topu, kar topunu attığımızda mesela neyi e, ortaya çıkartabiliriz? Mesela burada zaten gösteriyor. Mesela buradan şöyle fireball varmış. Fireball mesela şey yapalım. Şöyle attığımızda evet. <laughs> Bu ne lan böyle? Oo. Ha bir dakika lan, bu güzelmiş ha. Ha, ben ne yaptım lan böyle? <laughs> Oha. Peki başka şeyler yok mu? Yani arkadaşlar burası sizin hayal gücünüze bağlı. Burada zaten hani bayağı bir seçenek var açıkçası. Mesela attığınızda kurt spamlanmasını isteyebilirsiniz. Alın abi size iki tane kurt. Burada mesela bunun yerine yani bilmiyorum, daha baş çok fazla şey var aslında. Kedi spamlanmasını isteyebilirsiniz. Yumurta falan mesela. Ender ejderhası falan. Düşen blok. Ne alaka lan, bu ne ama? Düşen blok. Ha. Aa. Evet bak. Oha lan. Minecraft fiziğinin içinden geçtim az önce köpekler. Evet, bayağı ilginç çalışıyor. Bak yamuk atıyorum. Yamuk attığım için yamuk spamlanıyor ama gene düzeliyor. Evet, bunlar da bu şekilde. Peki biz hani herhangi bir mobun spamlanmasını istemiyoruz. Buraya arkadaşlar istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Mesela set block yazalım, tamam mı? Hani attığımız yere şu blokla doldursun amacıyla. Buraya tekrardan şu dalga işaretini koyuyoruz ama ben o dalga işaretini nasıl koyacağım? Benim klavyemde o galiba yoktu. Aa evet, buldum, tamam. Evet, şunları şöyle boşluklu bir şekilde koyuyoruz. Bu dalga işaretler arkadaşlar hani atılacak, hani siz nereye atarsanız o konumu belirten şeyler bunlar. Bu üç dalga işareti. Ee, buraya da mesela herhangi bir şey yazabiliriz. Mesela zombi kafası koysun. Tamam mı? Geliyorum, bunu attığım yer gördüğünüz üzere artık zombi kafası oluşuyor. Yani böyle garip grup şeyler koyabilirsiniz açıkçası. Oraya istediğiniz her blok türünü de koyabilirsiniz. Yani bak mesela yatak var abi. Beyaz yatak.
Bak görüyor musun? Ama tabii bu yatağın yarısı. Diğer yarısını saymıyor. O yüzden yarısını koyuyor abi. <laughs> Ne yaptım lan ben? <laughs> Minecraft fiziği patates oldu. Evet, bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Burada başka ne deneyebiliriz ya? Alyum ne lan? Ha, bu. Evet, bu arada bu da biraz garip bir şey. Şu an buzun üstünde çiçek var. Da işte böyle Minecraft komutları olunca oyun istediği kadar saçmalayabiliyor. Yani istediğiniz kadar saçmalattırabilirsiniz oyunu. Ben şöyle hatta etraf biraz çiçeklerle donatayım, daha güzel gözüksün. Evet, gelelim bir sonraki komutumuza. Gene execute yazıyoruz. Bu sefer execute as, e, at e, at a, at, at s. Bu ne lan böyle at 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 if block. E, ondan sonra şu dalga işaretleri gene aynı şekilde buraya eksi bir yazıyoruz. Bu üç dalga işaretinin ortasına şu eksi biri yapıştırıyoruz. Sonra buraya hani bir blok türü yazıyoruz. Buraya mesela ben e, lime wool yazdım abi. Lime wool limon şeyi mi oluyordu? Yün falan olması lazım galiba. O şekil bir şey. Sonra burada run diyoruz. Yani çalıştır. Effect give at s, yani at s hani hangi oyuncu olacağını, yakındaki oyuncu. Jump boost ekliyor. bir dakika beş saniye mi ne, öyle bir şey olması lazım. Etkisi beş, e, süresi de bir saniyeliğine mi ne, öyle bir şey olması lazım. Evet, lime wool alıyoruz, buymuş. Şimdi mesela ben buraya tırmanacağım abi. Şuraya şu bloktan koyuyorum. Ve bu blok, ben bu bloğa dokunursam, fiziksel bir temasta bulunursam bu blok beni havaya uçuruyor. Yani evet, jump boost veriyor ama bu kadar da az, şu an az. Bunu biraz yükseltelim bakalım. Evet, biraz daha yeterli gibi. Deneyelim bakalım. Evet, mis gibi yukarı çıktık abi. Yani bayağı düpedümdüz trambolin yaptık aslında. Ki bunlar bence var çok zevkli ya. Bunlarla çok güzel şeyler yapılır. Millet zaten yapıyor bunlarla böyle. Hani bir parkur map'i var ama kırmızı yüne dokunursan ölüyorsun falan, <laughs> öyle bir şeyler yapmışlar. O kadar güzel ki. Her neyse, bunun bir de arkadaşlar mesela ee, başka şeyleri de verebilirsiniz. Efektler de verebilirsiniz. Mesela e, lime wool yerine ya da lime wool'u bunu bunu başka bir şeye saklayalım. Şu komut bloğunu kullanalım. Evet, burada da şu light blue wool'u koydum abi. Buraya da speed koydum. Hani yani hızımızı yükseltecek blok, e, şey efekti koydum ne bloğu. Burada buna da on verelim bakalım. beş saniye süresi varmış. Şimdi o hangi bloktu? Light blue wool. Aynen bu. Bunu da mesela şurayla şöyle dolduralım. E, hız rampası yaptık. Buraya da bir tane trambolin gibi bir şey yaptık. Ben bu bloğun üzerine gelirsem bu bana hız verecek diyecektim ama bir dakika, komutu şuradan always aktif yapmadık. Bunu da repeat yapıyoruz bu arada.
Evet, şimdi çalışması lazım. Aynen öyle. Gördüğünüz üzere şu an uçuyorum. Evet, bu son anda veriyor. Evet, gördüğünüz üzere bayağı zevkli aslında. Tamam mı? Execute e, S koyuyoruz buraya. Buraya run yazıyoruz. Yani çalıştır. Şunu şunu yap. Şunu çalıştırmadık, evet. Şimdi deneyelim bakalım. Hmm, bayağı çalışıyor aslında. Evet, gördüğünüz üzere bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. İstiyorsanız bu şekilde haritalar vesaire yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki komut ise e, canları vurunca patlama komutu. Buraya şu komutu yapıştırdık arkadaşlar. Execute at at e. Buraya N B T yazıyoruz. Bunun tam olarak ben de bilmiyorum ne olduğunu. Eşittir. Parantez içerisinde hurt time on saniye. Sonra bunu tekrar kapatıyoruz. Sonra çalıştır. T N T spamla abi. Mesela şuradaki zombiyi bir öldürelim. Zombi zombi private. Şimdi ben buna vurduğumda patlayıp uçacak. Aynen.